Merhaba arkadaşlar, Şubat ayı kariyer açılımınız için buradayız. Hemen gün içerisinde bu açılımın ardından ilişki açılımınızı da paylaşıyor olacağım. Gün içerisinde gözünüzden kaçmasını istemediğim için belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Şubat ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Gerekirse takviye alırız. Yanı sıra <clears throat> bu setten yardım isteyeceğim. Bu grubun sahibi dostlarımıza Şubat ayı kariyer açılımındaki olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği talep ediyorum. Şöyle yapalım mı? Yolculuk başlamış kariyerle ilgili grubun sahibi dostlarımız için. Ve üstelik de çok güçlü bir yeni bir başlangıç. Ay harika enerjiler var. Bunları buraya şöyle düzenleyelim. Olur mu? Şöyle yapalım. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra böyle yapalım. Hatta ve hatta burada bir senkronizasyon olmuş. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bakın şimdi. <clears throat> Şimdi bir yolculuk başlamış kariyerinizle ilgili. Bu iyi bir şey. Hatta o kadar güçlü bir yolculuk ki muhtemelen bazılarınız eski bir kariyeri bırakarak yeni bir kariyere geçiyor. Bazılarınız da var olan kariyer yaşamınızda bir yenilenme döngüsünde olabilir. Revize ediyor, güçlendiriyor olabilirsiniz. Her ne olursa olsun bir durumdan daha iyi bir duruma doğru ilerleyiş var burada. Yalnız atmanız gereken adımlardan bahsettiğimizde sadece iki mevzuya dikkat etmeniz gerekecek belli ki. Şimdi bazıları için canlarım bu yolculuk başlamıştır ve buraya varılmıştır. Bu bir onaylama mesajı olacak. Ters koymuşum kartı, affedin. Bu bir onaylama mesajı olacaktır. Eğer bu yolculuğun başındaysanız da bu adımları takip etmeniz gerekecek ve nihayetinde ulaşılacak nokta burası. Her türlü çok güzel bir set var burada. Şimdi geçtiğimiz döngüde burası geçmişte kalmış. <clears throat> Kariyerle ilgili Hedefler, amaçlar, inançlar uğruna yaşadığınız bir takım acı, hüsran, hezeyan, ihanet vesaire o tür durumlar var orada. Haksızlıklara uğramış olabilirsiniz, arkanızdan iş çevrilmiş olabilir, işte iyilik etmişsinizdir, kötülük bulmuşsunuzdur. Bunlar olabiliyor hayatta, hepimizin başına gelebiliyor ama bu acı, hüsran, hezeyan vesaireyi zihninizin içerisinde çevirmediğinizden emin olun. Yeni bir döngü başlıyor. Yeni döngüde çünkü bu tür zihinsel dolanıklıklar frekans yaratır. Belli ki kariyerle ilgili yolculuğunuzu sabote etmenizi istemiyorlar burada. Yüksek frekansla ilerlemek, yaşamın her alanında her daim yüksek titreşimle ilerlememiz gerekir. Zihinsel yapımız, zihinsel titreşimimiz duygusal titreşime dönüşüyor ve duygularla kendimize gerçeklikleri çekiyoruz. O yüzden geçmişte olan bir şeyleri düşünürseniz kaygı boyutu açığa çıkacaktır. Tedirginlik, stres vesaire açar. Keyfiniz kaçacaktır. En basit haliyle böyle izah edelim. Duygusal mod düşüklüğü yaşanacaktır. Bu da süreci sabote eder. Gerek yok böyle bir şeye. Geçmişte kalmış çünkü bu artık. Bu bitmiş. Pırıl pırıl bir yolculuk var burada. O kadar güzel ki bakın, görsele bakarsanız zaten insanın içi açılıyor, öyle değil mi? Özgürce ilerleyin. Yanınıza sadece gerekli bagajları alın. Metaforik olarak konuşuyorum. Alanınızda yük oluşturacak, işte duygusal yük, zihinsel yük, ruhani yük ya da işte gereksiz sorumluluklar vesaire, her birinden özgürleştiğinizden emin olun. Yola çıkın. İstediğiniz yöne doğru ilerleyebilirsiniz. Nihayetinde bu bir yolculuk, öyle değil mi? Yol, hep anlatıyorum. Yol, yolculuk sırasında keşfedilir. Buradan gidersiniz. Orayı beğenmezseniz her daim geri dönüp başka yönlere doğru ilerleyebilecek özgürlüğe sahip olduğunuzu hatırlayarak, kendinizi sıkmadan, germeden, korku, kaygı, varsayımlar vesaireden uzak bir şekilde iyi niyetle, temiz karmayla, saf niyetlerle ilerlediğiniz ölçüde inanılmaz güzel enerjiler var zaten burada. Hakkınız bunlar. <clears throat> Oraya ulaşırsınız. Ve dahi tekrar, şimdi burası zihinsel yük, burası duygusal yük. Bakın şimdi balık burcu çünkü biraz kendi duygusal dünyasının içerisinde, kendi dünyasının içerisinde sıkışabiliyor. Biliyorum su grupları, biz hepimiz bunu yapabiliyoruz. Ben de akrep burcuyum, yükselenim yengeç. Bayağı kardeşlik boyutunda algılayabiliyorum sizi. Ama balık burcu adeta bu dünyadan değilmişçesine bir varoluşa, süptil bir varoluşa sahip olduğu için zaman zaman Yani çok ayaklarınız yerden kesilebiliyor. Dikkat edin. Çünkü sadece ruhani ve duygusal alanda kalırsak dünyevi alanda köklenemiyoruz. O yüzden dikkat edin buna özellikle. Burada yine şöyle bir vurgu var. Artık sizi kırık dökük hissettiren, kariyerinizle ilgili sizi kırık dökük hissettiren, başarısızlık, hayal kırıklığı, pişmanlık, suçluluk vesaire hissettiren bir döngüyü geride bırakma zamanı, bir kedi özgürlüğünde ve bu duyguları da ve buna sebep olan her şeyi ve herkese. Orası vazgeçme boyutu. Vazgeçebilmek en büyük spiritüel özelliklerden, en önemli spiritüel güçlerden biri. Çünkü vazgeçtiğiniz ölçüde yeniliklere doğru ayağınıza hiçbir şey takılmadan bağımsız bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Duygusal olarak takılmışlık istemiyorlar. Zihinsel ve duygusal olarak hiçbir şeye takılmanızı istemiyorlar belli ki burada. Bir kedi gibi bağımsız bir şekilde keşfetmeye açık, maceracı bir tutumla, kedi çok meraklı bir varoluş biliyorsunuz. Öğrenmek ister, keşfetmek ister, tanımak ister. Her şeye müdahildir. Yani burada kötü anlamda kullanmıyoruz tabii ki bunu, her şeye müdahil olmak, böyle her şeye burnunu sokmak anlamında değil. Hevesli bir varoluşla ilerlemek gerekiyor burada. Kedi çok hevesli, çok canlı bir varoluş. Özellikle oraya kedi koymuşlar. Boşuna değildir bu. Şimdi zaten canlar burada o kadar güçlü bir şey var ki, enerji var ki uyanış kartını görüyor musunuz? Artık sıkışmış olduğunuz kozanın içerisinden belli ki çok sıkıntılar çektiğiniz bir döngü. Çünkü kozanın içerisinden kelebek çıkana kadar çok hareket tamamlaması gerekir. Çok mücadele verir, sağ solu kırılır vesaire ama nihayetinde mükemmel bir varoluşla evrene kanat çırpar. Bu da sizin uyanış demişler. Aslında bu ölüm kartı tarottaki diriliş, yeniden diriliş kartı. Ama uyanış demişler. Uyanış olarak da bakabilirsiniz buraya. Nihayetinde artık daha renkli, daha canlı bir döngüye doğru hareketleniyorsunuz. Bu adımları lütfen es geçmeyin. Çünkü o zaman kozanın içinde sıkışırsınız. Bunu istemeyiz elbette ki. Artık o kozadan çıkma zamanı sizin için. Yine özgürlük var orada. Kelebek hava elementidir. Kızılderili burçlarına göre hava elementini temsil eder mesela. Şaman kültüründe diyelim. <clears throat> Hava elementi nasıldır? Özgürdür, esnektir, öğrenmeye açıktır. Öyle değil mi?
Artık bu şekilde ilerlemeye başlama zamanı. Zaten buraya geldiğimizde bu üç enerji de o kadar tatlı destekliyor ki bütün bu uyanış vesaire yolculuk her birini. Burası yeteneklerin çokluğu. Burası bir yeteneğiniz vardır. Hep örnekliyorum. Örneğin iyi bir konuşmacıdır birey. O konuşmacılık yeteneğiyle mentörlük de yapabilir, yazarlık da yapabilir, motivasyon konuşmacılığı da yapabilir. Veya işte bir alanda çalışıyorsunuzdur. Örneğin çizim yeteneğiniz vardır. Aynı zamanda grafikerlik de yapabilirsiniz, ressamlık da yapabilirsiniz, karikatür de çiziyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Yani burası opsiyonel. Bir arkadaşım mesela çok iyi bir mutfağı var. Görsel sanatları çok iyi, işitsel sanatlar da çok iyi. Hem mutfakta çalışıyor, hem görsel sanatlarla ilgili çalışıyor, hem de DJ'lik yapıyor gibi. Burası yeteneklerin çokluğu ya da bir yetenekle çoklu enerjiyi açığa çıkarmak. Burası yalnız adanmışlıkla, mış gibi değil. İlahi yaratım boyutu vardır burada. Sizi heyecanlandıran, ruhunuzu doyuran, size doygun hissettiren konularla ilgili çalıştığınız takdirde burada bolluk bereketin yani temel adımı var burada. Opsiyoneldir. Aynı zamanda bazılarınız sinerji oluşturarak, yani birkaç kişiyle bir araya gelerek enerjileri birleştirip sinerji oluşturarak güçlü projeler açığa çıkarabilir. Opsiyoneldir, şart değil ama bunu da kapsar. Burada geyik var bakın. Geyik liderlikle alakalı, öncülükle alakalı hayvan arketipi. Artık affedin. Liderlik ve cesaret enerjisiyle yeteneklerinizi açığa çıkarmaya hazırsınız Şubat ayı itibariyle. Yanı sıra karar verip yola muhtemelen karar verip yola çıktınız bile zaten. Çünkü burası karar verip yola çıkmadan sonraki çıkma aşamasından sonraki aşama var burada. Ama halen daha yolculuğun başında iseniz karar verip yola çıktıktan sonra burada da burası fırsatları, güzellikleri, bolluk, bereketi görmeye başladığınız andır. Yola çıktığınız için, iddialı planlar yaptığınız için, iddialı adımlar attığınız için burada nefes alırsınız. Burada özgürleşme hisseder birey. Burası bir son değildir. Her zaman söylüyorum. Burada halen daha bir ateş varsa o ateşe odun atmanız gerekiyordur. Ama bir rahatlarsınız. Bir oh der insan orada. Emeklerimin karşılığını almaya başladım artık. Bin şükür. Burası orası. Burası tamamlanma zaten 3, 4. Senkronizasyon olduğunda kutsaldır arkadaşlar. Açılımlarda senkronizasyonlar okumayı güçlendirir. Çünkü açılım olarak bir adımın ardından diğer adım, ön teker nereye, arka teker oraya. Burada bariz bir şekilde yolculuğunuz tamamlanma, bütünleşme, kutlama, burası başarı.
Burada artık bir sağlam temeller üzerine bir çatı oluşmuştur. O çatının altında birey kendisini stabil, güvende hissediyordur. Burası güzel ilişkiler, doğru bağlantılar, yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, ilkbahar tazeliğinde yepyeni gelişmelerin açığa çıkabileceği alan artık. Görsel yeterince tatlış, açık zaten. Kutlama. Şimdi Baş Melek Gabriel benim en sevdiğim, en çok birlikte çalıştığım baş meleklerden biri. Boğaz çakramızı güçlendiren baş melek, ifademizi, kendimizi doğru bir biçimde ifade edebilmek, karşılığında doğru bir biçimde anlaşılabilmekle alakalı sağlıklı titreşmesi gereken çakramız biliyorsunuz. Şimdi konuşmacılıkla tekrar bakın burada lisan gücü. Eğer dedim ya işte konuşarak bir iş yapıyorsanız, sunum yapıyorsunuzdur, satış işi yapıyorsunuzdur vesaire ya da yazarsınızdır. Herhangi bir şekilde konuşmayla ya da tarot okuyucusu olabilirsiniz. Çalıştığınızda sizi destekler. İfadenizi güçlü, anlaşılır, efektif ve özgür kılacaktır. Yanı sıra basitçe yani iletişim inanılmaz önemli bir çark yaşamımızda. Herhangi bir kariyerde iletişimimizin tabii ki elbette ki güçlü, güzel olması gerekir. En nihayetinde bu anlamda belki basitçe işinizin tanıtımını yapacaksınızdır. Sosyal medyada işte birkaç cümleyle bir şey tasvir edeceksinizdir. Sizi destekler. Yaratıcı projelerde de bizi destekler ayrıca. İşte mesela bir YouTube kanalı açacaksınızdır. Destekler Baş Melek Gabriel. Kutlu olsun. Yani koca setin içinde önemli baş meleklerden birinin de gelmiş olması iyi bir şey. Yolculuğunuz sırasında desteğini isteyebilirsiniz. Eğer bir konuşma yapacaksanız, lisanınızla ilgili desteğe ihtiyacınız varsa yardımını isteyin. İletişimimi güçlü, efektif, anlaşılır ve özgür kıl deyin. O yardım edecektir. Her zaman hazır bekliyorlar bize yardım etmeye. Özetle bu kadar canlar. Güzel bir set bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.